Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. E, bu video uzun süredir aklımda olan bir projenin e, ilk videosu olacak umarım. Bir bitkili, e, uzun süreli bir bitkili takip, iki farklı akvaryumda yan yana. E, gördüğünüz gibi bir e, paket açıyorum, bitki paketi. Burada iki tane, e, bir nano paket var, bir de birkaç tane karışık bitki. E, Akvaryum Bitkicim'den geldi. akvaryum bitkicim nokta com adresinden de ulaşabilirsiniz. E, detaylara geleceğim. E, öncelikle dediğim gibi uzun süredir bir bitkili e, projesi var aklımda. Bununla ilgili aklımdaki bitkileri araştırırken internette bir e, kahvecide oturmuş <laughs> bunları düşünüyordum. Biraz e, bir yerde zaman geçirmem gerekiyordu bir saat kadar. O arada internette karıştırırken öğlen saatleri e, bulduğum bitki, aradığım bitkilerin çoğunun bir yerde olduğunu, bu akvaryum bitkicim nokta com'da olduğunu fark ettim. E, alışveriş konusunda biraz ağzım yandığı için e, N on bir falan gibi sitelere girip bakmaya e, karar verdim. Gitti gidiyor da var biliyorsunuz bazı şeyler. E, böyle büyük e, sitelerde e, bitki satan, balık satan kişiler de oralara gidip orada mağazalar açıp, her neyse uzatmıyorum. E, yüzde yüzdü e, akvaryum bitkicim nokta com'un e, müşteri memnuniyeti, yani kaç alışveriş yapılmış falan diye baktığımda dört bin küsürdü. Yani sözü uzatmayayım, fazla böyle itici bir reklam gibi de görünmesini istemem. Samimiyetle e, kanalı zaten takip edenler bilir. Böyle işlere pek girmeyeceğimi. Çok yüksek bir başarı oranıydı. Çok hoşuma gitti. E, sipariş verecekken bir anda şey diye düşündüm. Ya e, gerçekten önemsiyorlar demek ki, böyle bir işbirliğine giderler mi? Kendilerine mesaj attım. E, WhatsApp e, numaraları vardı kendi sitelerinde. Bunun üzerine mesaj attım. Bu arada bitkileri de hemen buraya koyuyorum. E, konuşurken <laughs> basit bitkiler bu. Nano paket. Burada beş bitki gibi görünse de aslında altı farklı, yedi farklı e, bitki paketi var. Siteden de buna ulaşabilirsiniz. Akvaryum Rehberi için özel olarak, e, fiyatı da özel olarak belirlendi. E, kendilerine mesaj attım. Bir beklentim olmadığını, sadece bana bir e, bitki paketi gönderilirse kurum ol, e, kurulum için e, tek beklentimin bu olduğunu söyledim. Ve üç tane de çekiliş için paket rica ettim. Bu kadar. Kendileri de çok e, sağ olsunlar, hay hay dediler, sıcak karşıladılar ve birkaç gün içinde hemen paketi belirledik. Ve e, sizin de bu arada önerileriniz olursa yeni paketler için onları da belirtirseniz yeni paketler de hazırlanır muhakkak. Akvaryum Rehberi üzerinden öyle bir şey sağlayabiliriz belki de. İleride de uzun soluklu olmasını umuyorum böyle e, işbirliklerinin, özellikle müşteri memnuniyetini böyle önemseyen kişiler tarafından. Dediğim gibi e, Bu arada bu çekiliş videosu ama uzun soluklu videonun ilk videosu olacağı için burada çok çekilişi bir ara videonun içinde söyleyeceğim. Zaten Instagram'dan takip edenler biliyor. Çok sayıda katılanlar da oldu. Evet, iki tane akvaryum yan yana koyacağım. Birazdan göreceksiniz ama bunların birinde hagen, birinde hagen ve misket gübre, dip gübresi, diğerinde ise İsta'nın aktif soili olacak. Düşük pH'lı karides içinde. Burada görüyorsunuz, nemlendirdim çok şey yapmasın diye, kurumasınlar diye. Bitkileri paketinden çıkardım. Hemen bir yere aldım. Bu da diğer paket. Burada da daha farklı bitkiler var. Bunları da bunlarla da birlikte bir kurulum yapacağım inşallah. Akvaryumların ölçülerine otuz beş yirmi yedi on beş iki tane, derinliği biraz düşük akvaryumlar. O yüzden böyle uzun bitkiler var. Dediğim gibi yedi bitki var ama ben beş tane bitki kullandım. Çünkü akvaryum gerçekten küçük akvaryumlar, nano tank tanımına tam olarak uyuyor. Bu arada hazır yeri gelmişken böyle kargolarda da görünüyor. Selpak falan insanlar böyle kağıt havluya kurutmuyor mu diyorlar. Tam tersi. Buharlaşmasını önlüyor ve belli oranda nemli tutup homojen dağılmasını sağlıyor. Ee, şeyde soranlar oluyor bunu, bir Macar YouTube kanalı var ya, çok bu işte çok iyi bitkili akvaryumlar konusunda. Onlar da bu benim kullandığım tepsiden denk geldim. Bu gördüğünüz bitki Pinnatifida. Bir iki yaprak kopmuş gelirken. Ee, bu e, ayakkabı tepsisi olarak satılıyor. Ee, ben bunu bitkilerde, dışarıdaki ev bitkilerimi sularken de kullanıyorum. Bu nano paket gördüğünüz gibi. Ee, Verticillata'da var, Rotala var. Evet. Akvaryum bu. Önce ilkinin kurulumunu yapacağım. Ee, güzelce sildim. Altına böyle bir inceden bir tabaka. Zaten ahşabın üstünde. Hagen döküyorum. Hagenliyorum yani güzelce. Eldeki hagen biliyorsunuz yıllardır bende ama e, kırılmış, parçalanmış kaya olduğu için bir besleyici bir özelliği yok hagenin. Bir besin vermeniz lazım. İyi bir gelişim istiyorsanız tabii ki e, dip gübresi ya da şey olmadan da bitkileriniz hayatta kalır zaten. E, low tech dediğimiz düşük ihtiyaçlı bitkiler çoğu. Ama e, olmuşken güzel olsun. Yosun sorunu yaşamayalım. Bir de çok vatozların falan cirit attı bir akvaryum olmayacak. Yosun yiyen balıklar olacaktır. Bir iki tane nano, e, otocinclus gibi şeyler ekleyebiliriz ama filtrede düşünmediğim için karides de olabilir. Karidesler ve e, çok küçük tetralar olabilir. Belki emberler falan ya da farklı türler, rainbow'lar. Gördüğünüz gibi klasik e, Starbucks bardaklarıyla dolduruyorum. Mümkün olduğunca toprak, toprak temiz ama e, hagen temiz ama yine de havalandırmamakta fayda var. Yine de bine, biraz bulanıyor.
Bunda dediğim gibi e, Neo'nun e, Neo marka yeni ürünler görüyorsunuzdur. E, aktif toprakları da var, farklı ürünleri de var. E, ben onun e, misket gübresini aldım. Neo Tab diye geçiyor. Yeşil, e, yeşiller olan üzerinde. Ondan tercih ettim. Fiyatı da elli lira civarı. Bayağı bir götürür herhalde. E, önce bitkileri dikeceğim. Ondan sonra e, bitkilerin olduğu yerlerin köklerine bu neoları takacağım. Önce o <laughs> klasik bitkili kurumunda, kurulumunda olduğu gibi muhteşem tasarım yapıyorum yani. Orada. <laughs> Gerçekten hiç hiç anlamıyorum şu işten. Evet, şimdi çekilişe dönelim. Hazır ama dikkatiniz tasarımda olsun çünkü çok müthiş bilek hamlelerim var burada. Ee, çekiliş, Akvaryum Rehberi Instagram hesabında çekiliş diye bir şey var. Siz de girdiğinizde kolayca görebilirsiniz. Bir post var, bir gönderi var. Üzerinde işte şartlar yazıyor bir iki üç diye. Birisi Akvaryum Rehberi'ni Instagram'dan takip etmek. Diğeri Akvaryum Bitkicim Instagram hesabını takip etmek. Üçüncüsü ise bu gönderide, bu Instagram gönderisinde yorum olarak üç tane tanıdığınız veya üç kişiyi etiketlemek. Tabii bunun centilmence olması için böyle gidip Enes Batur'u falan <laughs> etiketlerseniz tabii hoş olmuyor. Evet, ilk bitki geldi. Bu şekilde bir e, eklemeleri ufaktan başlıyorum. Burada açıkçası kum fazla. Hagen'de rahat diktim ama aktif soil elimde azmış. Gerçi neredeyse bir paket. Ee, onda umarım bitkiler hala kalkmadı ama kalkmaz yani. Öyle umuyorum. Gördüğünüz gibi beş tane bitki. Evet, dediğim gibi bu kadar. Ee, ne zaman başladı? Dün başladı. Ayın on dokuz sıfır altı yirmi birde başladı. Ayın yirmi yedisi yani haftaya pazar saat yirmi üç elli dokuzda da çekiliş tamamlanacak. üç tane basit madde. Ee, bu arada bu bitki paketini almak isterseniz Akvaryum Bitkicimin şey hesabı da var. Bu soldaki bitkiyi unutmuştum. Bunu sonradan videonun <laughs> belli bir kısmından sonra yeniden ekledim. E, linkleri koyuyorum dediğim gibi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Evet, bu görmüş olduğunuz e, İstan'ın soili. High Activity for Plants and Shrimps, aktif toprak olarak geçen. E, shrimplerin de yani şeylerin, karideslerin de uzun süreli e, hani hayatta kalmasını sağlayan, onların özellikle hassas türleri de biliyorsunuz aktif toprak onlarda neredeyse şart deniyor. Öyle de bir e, önem var. Bitki için de çok besleyici. Bunlar fırınlanarak falan özel elde edilen e, zemin malzemeleri. Doğrudan doğal bir malzeme değil. Yine gördüğünüz gibi üzerine çok düşünülmüş bir tasarım.
E, kum gördüğünüz gibi malzeme az olduğu için elde. Hani çok da sıfıra yakın değil Allah'tan, arka plan bitkileri dikiyorum. O yüzden önlerin çok bir önemi yok. Bir de bu biraz e, gördüğünüz gibi Hagen'e göre biraz daha bulutlandı ama geçti. Bitkiler de faal oldu. Videonun sonunda son halini göreceksiniz zaten. Bacopa'yı diktim. Diğerleri geliyor. Dediğim gibi beş tane e, ama pakette yedi tane var. Yani çekilişte bunlar üzerinden olacak. Yukarıdaki ışık e, yine kanalı takip edenler bilir. E, alışveriş sonrası incelemesini yapmıştım. Hakos'un e, altmış santimlik L E D'i. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. E, umarım uzun soluklu bir video serisi olur. Umarım akvaryum bitkicim nokta com'u da ziyaret eder ve alışverişinizi yaparsınız. E, gerçekten hani soruyorsunuz nereden alıyorsun, nereden alıyorsun. Oradan az daha alacaktım ama böyle bir şey oldu. Böyle değerlendirmek istedim. Umarım siz de beğenirsiniz. Çekilişlerin de devamı gelir. Hep beraber mutlu mesut günlerimizi geçiririz. Hobiden de sonuna kadar zevk alırız. Bu da e, akvaryumun şu anki hali. Daha birkaç gün, bir iki gün geçti. O fotoğrafı da şu anda görüyorsunuz. Balık önerilerinizi alabilirim. Bitki paket önerilerinizi alabilirim. Tasarım konusunda ya bu dar alanda şu da yapılır falan dediğiniz bir şey varsa onu alabilirim. Orada balıklar zıplayamayacak. Üzerlerine bir L E D şey kestirdim. Ee, ince plexi kestirdim. Özel gittim batı kentlere kadar. Ama biraz iri kestirdim. Çok küçük balıklar, aşırı küçük balıklar atlayabilir ama yani bakalım. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.